Bir dağbaşı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağbaşı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni. Sen gelsen yeter. Huzur. Ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle Yaylalar kadar serin Ne bir çizgi hasret Ne bir nokta gam Yayla dumanı gibi Gözlerime her akşam Sen de olsan yeter Bende çaresizlik Sonsuz kördüğüm Bende sabır Senden az Gündüzünden vazgeçtim Düşümde biraz Bir yüz görümlüğü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse, şair gönlümün de karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek, bir incecik dal gibi üzerime titreyerek Ey sen yeter. Ey yeter.